Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Defne Topçu. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Ama sizlerle beraber Rob, e, Roblox oynayacağız. E, re, renk bloğu üç oynayacağız arkadaşlar. Üçüncüsünü oynayacağız. Biz birincisini oynamıştık. İkincisini oynamıştık. Sıra üçüncüsünde arkadaşlar. O zaman e, hediyemiz falan gelmemiş. iki dakika on üç saniyesi var. O zaman birazdan başlayacağız. Değil mi? Diğerlerini bekliyoruz arkadaşlar. Ama ben bunu yapamıyorum çünkü ben döndürmüştüm zaten bunu arkadaşlar. Diğer şeylerimizi izleyenler. Koş kız koş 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 koş. Kız çok tatlı değil mi arkadaşlar şuradaki? Resmi var, birinci olmuş. Çıkalım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi kız ne yapıyorsun? Hata ay hata dur hata o hata hata ha hata off off. Kız gide kız abone olunamıyor. Dur ben buraya zaten abone olmak için gelmedim ya. Ben ben yanlışlıkla girdim. Ben buraya yanlışlıkla girdim yahu. Sıfırlayalım bir karakterimizi. Ay sıfırlama sıfırlama dur sıfırlama. Sıfırlama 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 dur kapan. Hadi kızıl kırmızı kırmızı. Mor mor arkadaşlar, mor mor mor. Mavi. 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 Evet. Kızıl. Kırmızı yani arkadaşlar. Siyah. Siyah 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 arkadaşlar. Hah, tamam. Sarı. Sarı sarı sarı. Arkadaşlar gelemeyeceğim. Gelemeyecektim çünkü öyle yüzün döndüm geri. Şöyle hadi pembe. Tek de geçiririz burayı. Üçüncü olduk arkadaşlar. Güzel. on dokuz, on sekiz, on sekiz. Arkadaşlar hediye verme süresi. Benim mouse'um nerede? Tamam. Tıklayacağım buraya. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar hangisini itti? Ama ben almıştım. Ben bundan geçmiştim ya. Tamam dur. kırk üç kupam var. Turuncu. Turuncu turuncu. Hangisi tur?
Arkadaşlar ben almamış mıydım bir tane? Ben bir tane kupa almamış mıydım? İptal et dur. Ben bir tane bir şey almıştım. kırk üç olamaz. kırk bir, kırk iki. Ha, tamam. Ama ben buradaydım. Ben burada değildim. Ben büyük ödülü almak üzereydim. Ki alamadım. Arkadaşlar o zaman kırk üç kupamız var. Ne alabiliriz kırk üç kupayla? Um, bizim hedefimiz vardı. Burada değildi arkadaşlar. Buradaydı. Onun için kaç tane lazım? elli idi herhalde. Ee, arkadaşlar elli zaferle alınan bir şey arkadaşlar. Ben kırk üçten durun arkadaşlar. bir, yedi. yedi kupa lazım bize arkadaşlar. Hediye yavaşta geliyor. kırk beş kırk dört saniye sonra hediyemiz gelecek. Mavi arkadaşlar. Mavi mavi. Ama koyu mavi gibi bir şey. Arkadaşlar düştü. Bakın kaşınmayacaksınız. Kaşınırsanız düşersiniz arkadaşlar. Şimdi yeşil, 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 yeşil. iki, bir, sıfır. Pembek, pembik, pembik. Pembik arkadaşlar. Kahverengi. Kahverengi. Ay tamam. Turuncu. Tamam. Kazandım. Şöyle bir tane e, kupamız gelmiş. İddia ete basalım. Seferler. Tamam. kırk beş. beş tane kupa lazım arkadaşlar bize. Bence iki giderirsek yaparız bu işi. Aa, kırk altıymış. Yani dört tane kalmış. Bence çok güzel oldu. Saniyede kırk altı yaptık. Bence çok tatlı iş oldu. Çok da güzel oldu. Siyah siyah. Şuradaki siyaha gideriz arkadaşlar biz. Değil mi? Değil mi? Gidemedik. Gidemedik. Hayır. Gidemedik. Gidemedik. Arkadaşlar gidemedik yahu. İzleye basalım. Bu kızı bence izleyelim. Yeşil, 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 yeşil. Koş, koş. Heh, tamam. Pembik kız. Pembik, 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 pembik. Pembeye git. Ben seni tutuyorum. Ben tutuyorum ben. Ben seni tutuyorum. Tatlış. Aa, havada uçtu. Nasıl havada uçtu? Yeşil, yeşil. Öleceksin o birazdan öleceksin. Yeşil. Nasıl ya? Havada uçuyor bu kız.
Arkadaşlar şimdi bu kızda sıra. Bu kız bakalım yapabilecek mi? Yoksa yapamayacak mı? Bakalım. Pembe pembe. Pembe arkadaşlar. Kızıl yani kırmızı. Bakalım kırmızıya gidebilecek mi? Ya. Ay çok üzüldüm ben kıza. Aşırı üzüldüm. dokuz, sekiz, yedi, altı. Ya ben bu, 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 bu ne, kim bu ki? Ben niye sürekli bu kişiye gidiyorum? Bu kim yani? Arkadaşlar hediyem var. Onu alacağım birazdan. Mavi. Maviye koşun, maviye koşun, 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 koşun. Mavi. Bir tane daha mavi ama koyu mavi var arkadaşlar. Ay hayır ya. Ucundan düştüm arkadaşlar. Ucundan. Hayır'a basalım. Ödülümüzü alalım. İddia et, iddia et. dört. <gasps> Arkadaşlar elliye ulaştık. dört sefer elliye ulaştık. O zaman hızlıca alalım. Çekim bombini. Aldım şu an. Aa, gene mi elli? Bir dakika. E ben bunu da alabilirim. Ben her şeyi alabilirim şu an. Dükkandaki her şey benim arkadaşlar. Dükkandaki her şey benim. Şaka mısın? Ay. Dükkandaki her şey benim. Ama ekip değil bu. Bu niye bende yok? Çok sinirliyim şu anda. Bu niye bende yok? Bu niye bana gelmiyor? Ekip sahipsin. Evet, ben bunu alamıyorum. Devre dışı bırak. Ekip, e, ekipteyim ben. Devre dışı bırak. Dur, şuraya mı basacağız acaba? Takılı. Takılı, tamam. Şu an takılı. Değil mi? Heh, tamam, şu an takılı. Arkadaşlar hemen hemen alalım. Siyah, siyah. Ben bununla da oynayayım. Arkadaşlar o zaman her şeyi almaya var mısınız? Ben varım. Her şeyi alıyoruz arkadaşlar. Sahipsin, sahipsin, sahipsin. Sahipsin, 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 sahipsin ve her şeye bakacağız arkadaşlar. Ucuzdan pahalıya. Hepsini yapacağız. Hepsini arkadaşlar. Hepsini, ben hepsini denemek istiyordum. Hepsini denemek istiyordum. Bakın her yere yapıyorum Roblox. Sonrasında dondurma yiyorum. Şır. Hokus pokus abrakadabra yuş. Arkadaşlar.
Sonrasında arkadaşlar bunun sesi var ama bana ses gelmiyor. Mermilerini bunu öldüremiyor muyum? Ay çok güzel. Ve en iyisi bu arkadaşlar. Şeylerin, renklerin hepsini alamam. Bu gider arkamdan arkadaşlar. Bakın ben her şey sahibim şu an. Şu an benim alamadığım bir şey var. Sahibisin diyor ama ayım yok. Galiba yer bitti. Hadi işte arkadaşlar alıyorsun eline. Ondan. Ama aşırı güzel bu. Bakın. Gökkuşağı gibi gökkuşağı saçıyor arkamda. Arkamdan gökkuşağı saçılıyor ya. iki yüz zafer, elli zafer. E tamam elli zaferle. Artı bir kazan. Ha tamam anladım. İptal et. Bunu kullanmak da arkadaşlar bayağı bir. Ee, turuncu. Hı. Kızıl kırmızı yani arkadaşlar. Kırmızı. Sarı. Ya. Bana istiyorum sene. Neyse arkadaşlar. Bence her şey sahibiz. Her şey sahibim şu an. Dükkandaki her şey benim, çok mutluyum. Her yere de Roblox'ta yazabilirim arkadaşlar. Ama bir tane sadece. Sadece bir tane şöyle şöyle. Sadece bir tane şöyle. Sadece böyle. Arkadaşlar şuraya yazarsam bu silinecek arkadaşlar yani. Bakın. Niye yazılmıyor? Ben boşuna mı aldım bunu? Mor. Siyah. Şöyle arkadaşlar gidelim. Kazanıyorum arkadaşlar. Hile açtım falan demeyin yani. Varmış ağlık yani. Ben elli yapınca kupamız sıfır oluyor zannediyordum. Mor.
Hayır ya arkadaşlar, düştüm ya. Arkadaşlar o zaman her şey olduğumuza göre bu bölümde üçe kadarmış. Elime bowlingimi alayım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zilden basmayı, yorum yazmayı, istek yapmayı unutmayın. Görüşürüz.